Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın e, kısmını, Hazreti Musa Aleyhisselam kısmını parçalara bölersek birinci parça tebliğdir. Sihirbazların şehit edilmesi ve geriye kalanlar hakkında Firavun'un konuşmasına kadar e, devam eder. İkinci parça Firavun ailesi. <clears throat> Üçüncü parça, bu kısımda kavim Firavun'dan artık kurtulmuştur. İlk parçada tebliğ ve ölüme varıncaya kadar sürer. İkinci parçada Firavun ailesi helak olur. Üçüncü parçada ise Firavun'dan kurtulan kavim kalır. Şimdi kümeleri görelim. Birinci parçada beş küme var. Tebliğ, bakınız burası en güncel bilgilerdir. <clears throat> Bu yüzden bu e, videoya dikkat edeceksiniz. En güncel bilgi bunlar. Tebliğ kümesi, mele konuşmaları, sihirbazların konuşması, savaş, geriye kalanların aleyhleri hakkında sessizlik. İkinci parçanın kümeleri. Firavun ailesi dört kümesi var. Açıklama kümesi, inat bela kümesi, talep isyan kümesi, intikam sonuç kümesi. Üçüncü parçanın kümeleri, kurtulan kavmin dört kümesi var. Put istemeleri, Hazreti Musa Aleyhisselam Tur'a gitmesi, e, put edinmeleri, bakınız put istemeleri ayrıdır, put edinmeleri ayrıdır. yetmiş kişi tövbe. İkinci parçadaki kümelerin açıklamasını yapalım. Yani Firavun ailesinin. İlk iki ayet bir kümedir çünkü açıklama yapılır. Sonraki iki ayet bir kümedir çünkü iman etmeyeceklerini söyleyince Allahu Teala da belaları indirdi. Sonraki iki ayet de bir kümedir çünkü belaları kaldırınca yüz çevirdiler. Son iki ayet de bir kümedir, intikam ve sonuçtur. <clears throat> Tebliğ kümesi <clears throat> yüz dördüncü ayetle başlıyor, yüz sekizinci ayetle bitiyor. Peki bu tebliğ kümesinde ne var görelim. Tebliğ, bakınız tebliğ kümesinde tebliğ var. Firavun'un cevabı, mucizeler. Bu birinci küme. İkinci küme melek konuşmaları. Melek konuşmaları ikinci kümedir. Üçüncü küme sihirbazların konuşması. Dördüncü küme savaş, sihirbazların imanı, Firavun'un buna cevabı, sihirbazların cevabı. Bu dördüncü küme. Beşinci küme mele Firavun'a telkini. Meleğin Firavun'a, mele yani e, önde gelen kişilerin Firavun'a telkini. Musa Aleyhisselam kavmi.
Şimdi bakın. <clears throat> Burası nedir? Dördüncü parçadır. Yani ee, Musa aleyhisselam kısmının son parçasıdır. Yahudilerden bahseder. Ve bu parçayla birlikte Musa aleyhisselam kısmı bitiyor. Burayı, burayı e, unutmayın. <clears throat> Buradaki incelik e, hepsinin dörder parça olması. Bölümler kısmına tekrar bakmanızı istiyorum. Dördüncü Yusuf Musa aleyhisselam e, kısmının da dört parçaya ayrıldığını görmekteyiz. Dördüncü parça yani son parça Yahudilerden bahseder. yüz altmışıncı ayetle başlar, yüz yetmiş dokuzuncu ayet ile biter. Birinci kısım nimet, yani Allah-u Teala'nın onlara verdiği nimet, onların ise yaptıkları nankörlükleri. yüz altmış, yüz altmış bir, yüz altmış ikinci ayetlerdir. İkinci kısım kariye halkı. Üçüncü kısım ibret ders kısmı. Dördüncü kısım e, İbn-i Baura. Beşinci kısım <clears throat> sonuç ateş. Burası anlaşıldı mı? Demek ki Musa aleyhisselam kısmı kaç parçaya bölünüyor? Dört parçaya ayrılıyor. Dört parçaya ayrılıyor. Sessiz olun. At onu. İnce detaylar. Ve fi nushatiha huden ve rahmetun, büyük harfle yazdıklarıma bakın. Ve fi nushatiha huden ve rahmetun. Önce hangisi gelmiş diye e, önce e, huden bağda ha harfidir. Bakınız huden ve rahmetun. Ve fi nushatiha huden. Bu h harflerinden huden kelimesinin rahmetun kelimesinden önce geldiğini <clears throat> hatırlayacağız.
Sessiz olun. Hum li rabbihim. Zamirler ard arda. Hum li rabbihim. yüz elli beşinci ayette lev dikkat bakınız. İn değil, lev gelmiş. İn edatı gelmemiş, lev edatı gelmiş. Ehlektehum etuhlikuna if'al babında geldiğini bilin. Ehleke tuhliku if'al babından geldiğini görmekteyiz. Yudillu biha men teşâ'u ve tehdi men teşâ'u. Burada dikkat edilecek husus sessiz olun. Biha bir defa gelmiştir. Ente ve ente iki defa gelmiş ente ve ente, bakınız görüyorsunuz ayette. Sessiz olun. Feğfir gâfirin aynı kökten gelmiş. Ayrıca varhamna ortalarında kalmış. yüz elli altıncı ayet Rabbana atina duasını hatırlayın. Azabi usibu bihi. Büyük harfle yani B harflerine dikkat. Feseaktubuha sin gelmiş. Şimdi buraya dikkat. Lillezine vellezine yüz elli yedinci ayet ellezine fellezine gördünüz mü? Ayrıca yüz elli altıda yu'minune için yüz elli yedide ellezine gelmiştir. Güçlü bir bağdır bu. yüz elli yedi gel yanıma gel gel. Gel yanıma gel. Tamam tamam ağlama gel. Sana oyuncak alacağım tamam. Tamam. Aferin. Sana yarın sürpriz yumurta alacağım tamam. Aferin kızım ağlama. Tamam. yüz elli yedi ellezine diye başlar. Ayetin ilk parçası ve son parçası in parçasının ilk ayeti ise fellezine diye başlar. <clears throat> yüz elli yedi Er-Rasûlen Nebiyyel Ummiyellezî yani önce Resul sonra Nebi sonra Ummi kelimeleri arda arda gelmiştir. Sonra ellezî ile açıklama getirilir. Ki o mektuben indehum yani nasıl? Yani fit Tevrati vel İncili. Peki bu peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne yapar? Ya'muruhum ve yenha ve yenha ve yenhahum.
Ve yuhillu ve yuharrimu ve yeda'u ve aglalel let ve aglalel. Ayeti açalım önce. Çocuklar kafa bırakmadı ki bende. Ne okuduğumu bilmiyorum. Vallahi ne okuduğumu beynim gidecek kadar kafa bırakmadılar bende ha. Allah aşkına ne okuyorum? Bakınız. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne yapar? Ye'muruhum ve yenhahum ve yuhillu ve yuharrimu ve yed'u ve aglalelleti. Dikkat! Atıfla geldiklerinden ilki vavsuz, diğerleri vavludur. Ye'muruhum bil mim b harflerine dikkat. Ve yuhillu lehum lamlara dikkat. Ve yuharrimu aleyhimul ve yed'u anhum zaten belli oluyor, dikkat ederseniz görüyorsunuz zaten. Vel aglalelleti haydi göreyim. Kânet aleyhim. Bu nasıl çevirmiş? Gel dışarıya çıkma, gel soğuktur gel. Vel aglalelleti kânet aleyhim ayetinde ise müennes kelimelere dikkat. Emri bil ma'ruf ile nehyu anil münker biliriz. Ve yuhillu ve yuharrimu vel aglalelleti ayetlerinde el edatının onları bitiştirdiğini görüyorken <clears throat> ve yed'u anhum israhum ayetinde el geçtiğini görmüyoruz. Buraya kadar iki defa aleyhim geçmiş, an iki defa geçmiş. Şimdi kaç özellik göreceğiz bakalım. Ya'muruhum ve yenhahum Ve yuhillu ve yuharrimu ve yed'u ve aglalelleti. Bir yerde yanlış bak. Yanlışlık yaptı mı? Hepsi aynı yerde sürekli tekrar ediyor. Birincisi emri bil ma'ruf nehy anil münker. İkincisi halal haram. Üçüncüsü ve yed'u. Demek ki bu ayette sadece bu ayette Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu şeyi yapar. Emri bil ma'ruf nehy anil münker. Şimdi buraya dikkat. Ayetin başlangıcı da yettebi'ûner rasul diye başlarken sonunda vettebe vettebe ayete bakalım. Kafa bırakmamışlar bende. وَاتَّبَعُوا النُّورَ الَّذ۪ي اُنْزِلَ مَعَهُ وَاتَّبَعُوا النُّورَ الَّذ۪ي وَاتَّبَعُوا النُّورَ الَّذ۪ي اُنْزِلَ مَعَهُ der. Yani ikisinde de ittiba kökünden gelen fiil var. Bu fiil ilki mudari, diğeri madi ve ikisi de çoğuldur ve gayiptir. İlkinde peygambere tabiilikten söz eder. Diğeri ise Kur'an'a ittibadan bahseder. Başı ve sonu ittibadır bu ayetin. Ve ellezine'ye dikkat edin. Ayrıca fellezine kısmına tekrar bakalım. Birincisi amenu bihi. İkincisi ve azzeruhu. Pardon. Ve azze evet ve azzeruhu doğrudur. Üçüncüsü ve neseruhu. Dördüncüsü vettebe'u. Burada dört ayet var. Şimdi özetçe bakalım. Birincisi Resul, Nebi, Ummi, Mektum. Mektup pardon. Estağfirullah ya Rabbi. Mektup. Ee, Ye'muruhum ve yenhahum. Havla ve la kuvvete illa. İkincisi ve yuhillu ve yuharrimu. Üçüncüsü ve yed'u ve aglalelleti. Birincisi emri bil ma'ruf nehy'un münker. İkincisi halal haram. Üçüncüsü ve yed'u ve aglalelleti. Not ayrıca ellezine ellezineye fellezine ellezine fellezine lere Dikkat edin. Şimdi bir şeye daha dikkat edelim. <clears throat> Birincisi amenu ve azzaruhu ve neseruhu. <clears throat> Yani ilk fiilde nun var. Ve bir fiil atlayıp ikinci fiilde de nun görüyoruz. Bu da bize bu üç fiili nasıl bir sırayla geldiğini bize öğretip hatırlatacak. Burada bırakalım.